Evet beyler, Metin 2 TR'nin yeni bölümünde karşınızdayız. Şimdi diyeceğiniz niye video gelmedi? Bilmiyorum der misiniz? Bazı sorunlardan dolayı gelmedi. Neler olduğunu gereken biliyor, yani bilmesi gereken kişiler biliyor. Şimdi ne yaptık? Bayağı bir süre girmedik. Çarı biraz topladım. Nasıl yaptım? 75 yaptık ilk önce. Hatta XP 95 ama bunu kasmayacağım. Birazdan başka bir çara geçeceğim, onu da göstereceğim. Başka bir çar yapmaya niyetim var. Bunun yan karakterini yapacağım, bedensel. Ben zaman yani Metin 2 tarihin, Metin 2 oynamaya başladığımdan beri zihinsel ilk bu çarım. Zihinsel ama nasıl diyeyim, alışamadım. Zihinsel güçlü bedeni P oldu. Belki de güçlü bedeni P olmasa da bu çarı kaç level olursa olsun bırakıp bedensel açabilirdim. Bu güçlü beden olduğu için bıraktım bu çarı. Şimdi şöyle elimizde artı 7 33 yaptık. Bunu ruha bağladım. Neden? Çünkü dayanamıyorum, basıyorum. Ondan sonra bu var 20 şeytanlı. Buna efsun atar mıyım, arttırma atabilirim bilmiyorum. Sonra sersem, ölümsüz, yarı hayvan şeytanlı bir şahin kalkan, güzel bir şey. 20 şeytanlı bir abonozum var beyler. 2 gün önce de bir abonoz yaptım. Para ihtiyacım olduğu için sattım. Nasıl bir abonozdu? 20 şeytan 15 oklu bir abonozum vardı. Onu satmak zorunda kaldım çünkü ihtiyacım vardı. Sonra böyle 2 KP 10 kılıç, 2 kritik, ok 14, sürgünde bunu 9'u deneyip sürgünde kullanacağım. 2 KP'si var. Kritikte 2. Ne kadar faydalı bilmiyorum. Buna gelelim. Bunu hatırlıyorsunuz. Düz almıştım. Demiştim Efsun atacağım diye. 10 IP absorbe, 20 büyü hızı, CP absorbe, 10 şey 30 saldırı değeri 1000 IP'si oldu. Taşlarını değiştireceğiz. Bunu şöyle mavi çeliğe çevireceğim 70 olduğum zaman. Bir daha bir daha masrafı gerek yok. Pul alırım, pençemin neyse yerine gerekiyorsa tam bilmiyorum. Onları alırım, direkt mavi çeliğe çeviririm. Ondan önce taşlarımı temizlerim. Taş sanatına gerek kalmaz diye düşünüyorum. Sonra böyle bir abone gümüş bileziğim var. 10 şeytan, 3 IP absorbe, 15 ateş, 2 dilicisi var. İşimi göreceğini düşünüyorum. Bu var 10 kritik 1 KP. Bu da gene güzel. Hani işimi görüyor beyler. Burada 9'um var. Bunu satar mıyım bilmiyorum. Büyük ihtimalle satarım herhalde. Şimdi BK'larımızı okuyalım mı? Şöyle bir bilgiyi açalım. Beyler. Kılıç darbesi, eğitim tamam, M2. Ruh yandı. Şiddetli. 4 kitap sonra M7. Evet beyler, şimdi ne yapalım biliyorsunuz mu? Ben hemen bu itemlerim, yani çünkü itemim yok. <laughs> Para yok. Bir level çar atacağım için o çara aktarayım. Hemen geliyorum beyler. Evet beyler, geldim. Şu müziği birazcık kısayım. Bu çarı bedensel olarak kaç? 30 45 yaparım ya da 42. Fazla kasmam bu çarı. Bu çarı güzel bir şekilde dizmeyi düşünüyorum. Zaten hemen öbür itemleri aldım bundan. Kaç? 33 en büyüğü. Hani zaten burada sitenin verdiği şey var. Burada pelerin, deç, her şey var. 10 levelde bir de iksir veriyor. Çatara patara hemen anında level kasarız biz bu çara. Bu çarda ne yaparım beyler? Bu çara yani aslına bakarsanız bayağı sağlam dizmek istiyorum. Ama şu binekten ineyim ben. Şöyle atla. Bunu arkaya koy. Bu XP veriyor. Şey yapmak istiyorum beyler. Güzel bir çar kasmak istiyorum. Çar kasmak nereden çıktı? Uuu. Ulan ulan ulan. Direkt bismillah ilk yatışımızı yaptık. Beyler. Bu çarı ben Şeytan Kulesi'nde o tür yerlerde kullanacağım. Şunu da basayım ben. Zararı yok. Bir an önce level alalım da. Bir zarar yok. Çat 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 çat. Hızlı hızlı alıyor zaten. Allah Allah. Niye yatıyor beyler bu çar ya? Gerçi itemlerin hepsi sıfır ama. Dediğim gibi beyler. Bu çarı güzel bir şey yapacağım nasipse. Biz şurayı bir çekelim. Köpeklere gidelim biz. Açtık kendimizi. Beyler inşallah bu çarı yapabilirim. Bu sefer inatçıyım. Daha öncesinde de böyle çekmiştim. Sura çekmiştim. Yapacağım deyip de yapmamıştım. Ama bu sefer cidden kafaya koydum. Bu çarı güzel bir şey yapacağım. Sözüm söz olsun. Bakalım şunları çekelim. Beyler ben bir hemen level alayım geliyorum. Hemen. Evet beyler. Skill'leri almaya geldik. Bedensel olalım hayırlısıyla. Beyler birazcık marka var. Şey yapacağım. Hava BK'larını müzeviyle okuyacağım çünkü gerçekten pahalı. 7-8 buldu. Gerek yok masrafa. Boş boşuna. Marka gidecek zaten. Yine kısa bir zaman içerisinde tekrardan marka hep çekerim ben zaten. Fazla sürmez. Güzelce bir kasarız. Şöyle inşallah istediğimiz gibi bir şey yapabiliriz beyler. Ben hemen şöyle bir kasayım geliyorum. Evet beyler ben kasmayı bıraktım. İlk önce şunu göstereyim, bu çar. Yani şu pazar, Bayçelik pazar benim pazarım. Şu muharebe vardı bende.
10 yarı 3 kritik, 8 kritik taşlandırıyor, 11 kritik, ork, ölümsüz hayvan. 75'e bunu da kasmıştım çünkü oyunun verdiği silahı daha öncesinden aldığım için bir hata yapıp aldım. Bununla uğraşa uğraşa kastım. Ama kastım, bunu şimdi satılığa koydum, bakalım ne olacak. Ben şöyle bir zırh bakmak istiyorum. İnşallah oyundan atmaz. Ekipmanlar, zırhlar. 9 en fazla 34. 34 bakalım. Şöyle EP'li bir şey, sağ EP saldırı değerli STR'li. Bakalım neler neler var. Şu demir plakalar benim çok hoşuma gidiyor, biliyor musunuz? Siyah çelik artı 6 yansıtmalı. 52 M. Çok para ya. Verilmez. Vermem ben yani. Bilmiyorum, büyük konuşmayayım da. Yani aslında ölümcül bak 15 oku var. Siyah çelik artı 7 yansıtmalı 8 ne? Alabilirim. 1.5 KP ok. Neden alabilirim? Şeye çıkacağım, kuleye. Alsam mı beyler? Yani düşünüyorum. Bunu alsam şimdi bir tane HP'li keşiş var mı? Yok, şöyle bu cüzdandan bir tane bir şey bulsam HP'li. 20 mi? Artı 300 taşlı. Yok, olmaz. Ölümcül plaka. Ok 15 1.5 KP gene aynısı 8 mi? Öyle bir ilerleyelim. 6 10 55 mi? 50 saldırı değerli. 30 saldırı değerli. 10 bıçak 6 kılıç şey. Bakayım beyler ya. Güzel bir şey bulmamız şart. Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok. Çift el ok 10 pençe 10 1.5 KP 3 taşlı. Verilmez ya. Ben vermem beyler. Neyse ben bakayım, bulabilirsem açarım yine. Evet beyler, hatırlıyorsanız ölümcülde buradaki Nemin öncesinde bayağı şanslıydık. Şöyle alalım, şu var artı 4. Bakayım beyler, ben bunları bir artı 6 yapayım. Kaç tanesi geçecek, kaç tanesi kalacak, gene videoya girelim. Evet beyler, şöyle 4 tanesi artı 6 oldu. Şu geçsin yiyebilir, yapabilir. Şöyle artı 7 deniyorum. Yandı. Bakalım kâr mı edeceğiz, zarar mı? Başarılı. Seni basacağım.
Ya şey geçti. Yanılıyordum. Bakalım. Yok oldu. İki tanesi kaldı beyler. Şu iki tanesi için ben hemen alayım itemlerimi. Arttırmalarımı geliyorum. Evet beyler, aldım tekrardan. Bakalım ne olacak sonuç. Şöyle bir attım. Yok oldu. Sen geç artı 8'e. Sana taş atıp kutsamayla basacağım. Yok oldu. Tamam. Çok güzel bir zarar. 25 hem zarar. Olsun. Şunlar var aslında. Eyvah. Eyvah. Bir saniye. Buradan mı basılıyor? Bu zırhçıdan mı basılıyor? Ya sen zırhçıda basılıyor mu ya? Sen. Bunlar kuyumcuya gidiyorsun. Kuyumcu şuradaydı. Bakalım bunlara ne istiyor? Tamam. Evet, video durdu yanlışlıkla. Şunlara bakıyoruz. Bu da zırhçı lan. Oğlum. Neyse beyler, ben bir kuyumcuya gideyim bakayım, geliyorum. Beyler artı basmaktan vazgeçtim şimdilik. Ben ilk önce şu çarı bir kasayım. Güzelce ne. Bir bakalım. Duruma göre artı basacağız. Duruma göre çar kasacağız. Bilmiyorum. Bunlar beni yiyecek şimdi. Ben geliyorum beyler. Çarı kasıp geliyorum. Evet beyler, şimdi geldik. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. 22 level oldum bu arada. 10 şeytan, 15 ateş var. Ne eder acaba? Ama onu ben bir sorayım. Ondan sonra geleyim ya. Durun. Evet beyler, değişiyorum. Güzel bir şey gelir inşallah. Bakalım. 3 çarı, 20 ork, 5 derece, 15 büyük. Büyü gene var. Ork 20. Kasılırken şimdi görebilir miyim? 5 delici, 3 çarı. Bunu sorayım ama bir dakikayı. Evet beyler, bunu böyle bırakacağım. Büyük ihtimalle 5 delici, 3 çarı, 15 büyü. Kalsın ya. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Geliyoruz hemen gene. Evet beyler, şimdi hava kılıcını okuyacağız. Müzeyle okuyacağım abi hiç. Uğraşamayacağım yani. Kaç? 6. Kaç oluyor? 2, 3, 4, 5. M3 oluyor. M4 oluyor galiba. M4 oluyor galiba beyler. Şimdi tekrardan şöyle zırhlara bakacağım. Bakalım ne var ne yok. Şöyle en fazla 34. Abi <clears throat> şimdi bana HP lazım. Acaba diyorum 15 çift el 6 bıçak. Yok ya. Biz bıçağı vs etmeyeceğiz abi. Almışken güzel bir şey alalım olmadı. Ne yapsak ki?
Kaplan 2K IP yok. 2K IP yok. Büyü var. Çift el altı var. Saldırı değeri 1.5 var. Rusçarla kasılmayacağız. Bir şey yapmayacağız yani. O yüzden bize İpili bir şey değil. Savunmalı. 15 ok 1.5 KIP. Bu ne? 10 bıçak. 100'e geldik. Bakalım. Güzel bir şey lazım beyler, yapacak bir şey yok. 6 bıçak çöp. Çöp. 15 kılıç. 10 büyü 1.5 KIP. Verilmez ya. Yok abi ya, item yok item. İtem yok vallahi, item yok. 10 ok, 10 çiftel, 10 pençe. Sanmıyorum ya. Bu iş yapmaz. Ölümcül. 6 yok, bu da değil. 10 ipi, 6 pençe, 6 ok, 10 yok. Çöp. Abi çift el kılıç bıçak bir şey yok mu ya şöyle uygununda? Gerçi 255'e kadar geldik ama. Yok abi. Miğferlere bakalım şöyle bir. Demir kaskları buradan başlıyor. Düzleri. Kaç efsun bu? Zehirlemeyi kendinden veriyor değil mi bu? Mümkün. Yok. Yok. Şimdi 1, 2, 3, 4 efsun. 1 won abi, bu ne ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 150. 2. Abi bir demir kask alıp denesek mi? Bir tanecik efsunumuz var. Paramız da bitiyor. 12 mi? Bu ne? 4 efsun. 5 efsun. 1 won 39 mu? 40. Dur şimdi. Ha, ben şöyle bir won yapayım. Alalım bir şansımızı deneyelim ya. Vallahi yapacak hiçbir şey kalmadı. Yangın ona 1. Yani parayı bir şekilde toplarım da. Ne zaman toplarım hiç bilgim yok. Miğferler 9. Hop, pardon. 1 level 9. İkinci sayfadaydı değil mi? 1 10 39 ne? CP CP.
Abi şunu çekiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Para kalmadı. Şimdi buna tek efsun. Tek efsun buna güzel bir şey gelirse var ya, çıldırırım. Çıldırayım. Hadi beyler. Bismillah. 10 şeytan hip üretim. Pa. 5 kuruş etme. 5 kuruş. Niye böyle saçma sapan şeyler geliyor ben anlamıyorum ya. Neyse beyler. Zırha alamadık. Ona bir kulp uydururum ben. Bugünlük bu kadardı. Videolar gelir. Acele yok. Açıkçası söylemek gerekirse o anki ruh halime bağlı video çekip çekmeme isteğim. Dediğim gibi hayırlısı diyelim. Belki savaşçıyı boşaltırım. Yok ya. İtemleri saklamam abi. Savaşçı itemleri satmam. Onlar güzel. Bu ne istemiş? 5 kritik 20 ok. Bunu çıkar. Deri çizme. Benim bir ismim var. 2 kritik 10 kılıç. Çifteli var. 5 kritiği var. 5 10 onun üstü 4 10 ediyor. Bilmiyorum pek ama. Öyle gibi bir şey. Neyse beyler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip yorum atmayı ihmal etmeyelim. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.